Teşkilat yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Teşkilat dizisinin bağımlısı oldum diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Teşkilat dizisi son bölümde Altay'ın artık tüm gücünü göstereceği, Korkut'un ise nasıl bir canavara dönüşeceği bölümlere geldik. Kraliçe, Korkut'u kullanmak isteyerek nasıl bir hata yaptığını kısa süre içerisinde anlayacak. Kraliçeyi tuzağa düşürecek kişi Korkut olacak. Korkut'un teşkilat içerisinde yapacakları ağzımızı açık bırakacak. Artık Altay ve Korkut birlikte operasyona çıkacaklar. Artık aksiyon sahnelerini ağzımız açık izleyeceğiz. Korkut ve Altay'ın yan yana gelmesi demek, düşmanların kaçacak delik araması demek. Bunu kısa sürede izleyeceğiz. Selen konusunda ise şok olacağız. Selen hain çıkmayacak. Bu konuda tüm izleyiciler ters köşe olacak. Neslihan ise artık aklıyla her bölüm öne çıkacak. Neslihan ve Altay arasında elektriklenme olacak. Korkut'a da kısa süre içerisinde yeni bir partner gelecek. Bu kişi büyük bir ihtimal Selen olacak. Albay Nazım ise artık dizimize dahil olacak. Onu canlandıracak isim hepimizi şok edecek. Teşkilat dizisi güçlü kadrosuna bir ismi daha katacak. Bu ismi de size kısa sürede açıklayacağım. Bunun için bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Teşkilat analiz videomuz bu kadar. Yeni videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.